Merhaba arkadaşlar, Gülün Dünyası'na hoş geldiniz. Yapmış olduğum katıklı kabak dolmasının videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Ben 3 kabak kullandım. Sizler kişi sayısına göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. 3 santim genişliğinde kesmiş olduğum kabaklarımı yuvarlak şeklinde içlerini alıyorum. İç malzemem ise şöyledir. 250 gram yağsız kıyma, 2 su bardağı ince bulgur, 1 yemek kaşığı tuz ve kurutulmuş reyhan. Bunları iyice elime arada suyla ıslatıp iyice hamur şekline gelene kadar yoğuruyorum. Arkadaşlar, videolarımı sonuna kadar izleyip beğenirseniz, abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Şu şekilde yoğurup hamur haline getirdik iç harcımızı. İçlerini almış olduğum kabaklarımın içlerini de tenceremin dibine koyuyorum. Onları da atmıyorum. Yoğurmuş olduğum harçtan bir ceviz büyüklüğünden alıp içine almış olduğum kabağımın içine şu şekilde yerleştiriyorum. Arkadaşlar, davet sofrası için çok güzel bir ana yemektir. Doyurucu, lezzetli ve besleyici bir yemek. İnanılmaz lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde içlerini doldurup tenceremize diziyoruz. Ayrı bir kasede suyunu hazırlıyorum. 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı salçamı eritip ısıtmış olduğum kabaklarımın üzerine döküyorum.
Evet arkadaşlar, yarım saat kaynaması yeterli olacaktır. Yemeğimiz pişti. Şu anda servise hazır. Üzerine mutlaka sarımsaklı yoğurt yapıp koyuyoruz. Ve tabii ki kırmızı sos olmazsa olmaz, lezzetin buluştuğu bir an. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.